Herkese iyi günler. Ee, bugün Sayın Başkanımız e, Yakup Toprak'ın e, evindeyiz. Yaklaşık bir iki gün önce Isparta'dan e, Ankara'ya gelmiş bulunmaktayız. Annemin e, rahatsızlığından dolayı ve geçirmiş olduğu operasyondan dolayı hem Ankara'ya geldik hem de annemin hastanede geçirdiği zamandan dolayı da evde durduğumuz için e, uzmanlarımız adına bir video çekelim dedik. Kısa ve bilgilendirici bir video çekelim dedik. Ondan dolayı da böyle bir e, video fikri oluştu aklımızda. Ve e, hem de doğru gün bugün olduğunu düşündük. Hem bugün e, Kadir Gecesi ve başta tüm Müslüman aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik eder. E, bayramlarında sağlıklı, sıhhatli bir şekilde geçirmesini Allah'tan temenni ederiz. Bugün dediğimiz gibi başkanımızın evindeyiz. Başkanım, öncelikle çok şıksınız. Çok e, mükemmel bir kıyafetle karşım, karşımızdasınız.
Teşekkür ederim.
Hem de Türk bayrağımızla uyumlu.
Sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim Ramazan yavrum. Öncelikle hoş geldiniz. Önce kız kardeşime, sonra senin annene. Geçmiş olsun e, dileklerimi iletiyorum. İnşallah bu nekaat dönemini çok böyle e, iyi bir şekilde atlatır. Öyle aramıza bir an önce hastaneden buraya taburcu olur döner.
İnşallah.
Ben öncelikle Türk İslam aleminin ve inananların mübarek Kadir Gecemizi tüm kalbimle tebrik ediyorum. Daha nice nice Kadir Gecelerine inşallah sağlık ve huzurla milletçe erişmeyi niyaz ediyorum. Yüce Allah'tan, Yüce Yaradan'dan. İnşallah hayırlara vesile olur. Sen de buraya gelmişken biz de bu günü güzelce değerlendirelim. Son gündemle alakalı, uzman çavuşlarla alakalı, son üç bin altı yüz ile alakalı, uzman jandarmaların statü değişikliğiyle alakalı, uzman çavuşların haklarıyla alakalı ve iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasanın e, neler getireceği ile alakalı burada e, kısa bilgiler vermek istiyorum. O vesile iyi oldu. İnşallah bu videoyu da bugün yayınlarız. E, Ramazan gününde, kutsal bir günde, e, hem de Kadir Gecesi gününde bu videoyu yayınlayacağız. İnşallah camiamız, uzman çavuş camiası gerçekleri görecek ve e, bizim gerçeklerimiz ışığında kendilerine yol yordam edecekler diye düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur.
Evet, biz de tabii çok beklemeden videomuza, yayınımıza başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde. Uzmanlar Derneği'ni kurma amacınız neydi?
İşte Uzmanlar Derneği'ni kurma amacımız bugünün tarihinde yatıyor aslında. Yani Şubat tarihinde yasalaşan iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasanın realize olmasında yatıyor. Benim amacım iki bin on dört yılında Şubat aylarında bir avuç arkadaşımızla e, uzman çavuşları çok dağınık gördüm. Hem uzman çavuşların hem uzman jandarmaların ayrı ayrı iki tane derneği vardı. Bu dernekleri bir araya getirmek gerekir diye düşünerek birleştirici unsur e, Beton vazifesi gören bir dernek olsun diye Uzmanlar Derneği'ni kurdum. O günden bugüne, iki bin on dörtten bugüne uzman çavuşların kamu yararına bir derneklerin olmasını, yani TESUD gibi, TEMAD gibi dernekler olmasını hep içimden diledim ve hep bütün söylemlerimi televizyon programlarımda olsun, efendim basın açıklamalarımda, açıklamalarımda olsun, hep uzman çavuşların kamu yararına bir derneğinin, kontrollü bir derneğinin, yani kurumsal bir derneğin olmasını savundum. Geldiğimiz nokta neydi? iki bin on sekiz yılında Sayın Hulusi Akar Bakanımızla yaptığımız toplantıda iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasanın olması gerektiği bir şekilde kendisine izah ettik. Kendileri de teveccüh buyurdular, tesvip, tasvip buyurdular ve iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasa geçtiğimiz Şubat ayında çıktı. O günden bugüne iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasanın realize olması için bekleme içerisindeyiz. İşte dediğim gibi bizim UZDER'i kurma amacımız iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasaya göre bir derneğin tesis edilmesi ve faydalı olması. Ne, ne olacak? En azından muhatap bulacak anlamında bir girişimdi. Uzmanlar Derneği'nin, UZDER'in kuruluş amacı ve prensibi bunun üzerine kuruludur. Bir kere söyleyeyim.
Evet, şimdi zaten bu sorunun cevabı gayet net bir şekilde anlaşılmış oldu. İkinci sorumuz da tabii ki bununla bağlantılı. UZDER'in hakkını verdiğinizi düşünüyor musunuz?
UZDER'in hakkını verdiğim iki bin on yedi yılına kadar düşünüyor idim.
Evet.
Niye? Uzman Çavuş Camiası kanunundan kaynaklanıyor. Yani kaynaklı. Yani üç bin dört yüz altmış altı sayılı ve üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasanın eksikliklerinden kaynaklı, kaynaklı e, hukukta boşluklar olduğunu, haksızlıklar olduğunu düşünerek kurulmuş bir dernek idi. iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasa, yasaya göre derneğin kurulmasını istemiş idim. iki bin on yedi yılına kadar uzman çavuşları savunabilmek adına elimden gelen gayreti gösterdim. Kurumsal bir hizmet vermeye çalıştım. Ama iki bin on yediden sonra ne hikmetse mantar gibi dernekler bitti. Üstüne bir de sanki Güllü çok güzelmiş, bir de su çiçeği çıkardı hesabı. Ee, ne oldu? Bir de federasyon koydular sözde.
Evet.
Şimdi ne yaptı bu dernekler? Uzman çavuşların ağırlığını, e, efendim Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki o mümtaz yerini sarsmak adına ellerinden geleni yaptılar. Yalan söylediler. Efendim e, Genelkurmay Başkanı'nın, bakanların, milletvekillerinin, cumhurbaşkanlarının önüne sanki biz çok basit bir iş yapıyormuşuz. Sanki biz Silahlı Kuvvetler içerisinde önemsiz bir insanlar e, zümresiymişiz gibi attılar kendilerini. Ellerini açarak başkanım başkanım diye bağırmaya çalıştılar. Halbuki sen her gün haberlerde şehadet haberi verdiğin uzman çavuş, yani e, müteharrik bir güçsün. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hareketli ve gerçekten olgun bir gücüsün. Sen bu vatan için elinden gelen gayreti gösterirken, ter dökerken birilerinin senin adını senin savunuyorum şeklinde soytarılık yapmasını ben içime sindiremedim. iki bin on yediden sonra bütün camiamız dikkat edecektir. Kurumsallığı baz alan bir dernek olsun diye, ağırlık olsun diye çekildim kenara. Niye? Bakıyorum, seyrediyorum. İnsanlar uzman çavuş camiasını kadro gelecek diye kandırdılar. Efendim bilmem ne gelecek diye kandırdılar. Benim aldığım, benim bir şekilde realize etmeye çalıştığım hakları kendi hakları almışlar gibi gösterdiler.
Ve üstelik de video çekiyordum ben. E, YouTube'da birlikte çekiyorduk fark edersen.
Evet.
İnsanlar benim YouTube videolarımı seyredip kendilerine bir argüman kazandırıp uzman çavuş camiasına o argümanlar kendilerininmiş gibi benim jest mimiklerimi bile taklit ederek insanlara adapte etmeye, insanlara haykırmaya başladılar. Ben de biraz kendimi iki bin on yediden sonra çektim. iki bin on yedi yılına kadar derneğimin hakkını verdim. Uzmanlar Derneği'nin hakkını verdim. Niye? Bir örnek vereyim. Mesela e, Diyarbakır Hani'den uzman çavuş arkadaşlarımız aradılar. Dediler ki başkanım bizi sınava göndermiyorlar. Aradım gerekli yeri. O gün üst bölgelerinden uzman çavuşları helikopterle alıp sınava sevk ettiler. Sadece bir örnek veriyorum bakın. Bunun örneği çok fazla. Çok fazla. Yani mesela bir arkadaşımızın yaşadığı sıkıntıya münhasır avukatımızı gönderdik sınır bölgesine. Orada yaralanan bir arkadaşımızla yakından ilgilendi, yakından alakalı oldu. Ha biz bu yaptığımız emeklerin bir şekilde uzman çavuş camiasında yansımasını alabildik mi? Alamadık. Niye? Çünkü ben dedim ya kurumsallığa örnek veriyorum, öyle önem veriyorum. Benim haytla, huytla, yiğidim aslanım diyerek gemi yüzdürmekle işim yok. Ben kurumsal olarak hareket ediyorum ve bürokrasinin de siyasetin de e, hangi menşeide olduğunu, hangi özelliklere vakıf olduğunu biliyorum. Bürokrasi ve siyaset asla ve asla sululuğu götürmez. Ağır olacaksınız, ağır ilerleyeceksiniz, ağır hareket edip insanlardan haklarınızı ağır bir şekilde isteyeceksiniz. İnsanlara çamur olarak, efendim reçine gibi yapışarak bir şey elde edemezsiniz. Ben bunu öğrendim. Yine söylüyorum, iki bin on yedi yılına kadar piyasaya soytarlar çıkmamış olsaydı uzman çavuş camiasında bir kurumsallık kazandırmıştık. Bir kurumsallığı adapte etmiştik. Ama ne yazık ki iki bin on yediden sonra mantar misali, yerden biter mantar misali dernekler çoğaldı. Adam gitmiş Gökçeada'da dernek kurmuş. Soruyorum niye dernek kurdun? Diyor ki başkanım biz burada işte uzman çavuşlar geliyor, ev bark bulamıyorlar. Biz hem emlak yapıyoruz hem de dernek yapıyoruz diyor. Bu adam şu anda Uzman Çavuş Derneği, Derneği'ni yürütüyor. Düşünün bir kere. Sayın Bakan'a da bunu arz ettim. Sayın Bakanım dedim toplantıda. Asıl sorun nedir biliyor musunuz dedim. Şurada on üç tane dernek var, beş tane temsilcisi var. Ben dahil şurada. Gelemeyen daha sekiz temsilci var. Asıl sorun uzman çavuşların çok sesli olması, çok böyle e, efendim e, insanların e, sırf suistimal etmek için uzman adını, tırnak içerisinde söylüyorum, uzman adını suistimal etmek adına dernekler kurarak uzman çavuşlara hitap etme gayreti. Başka bir şey değil. Rantiyecilik aldı başını yürüdü. Rantiyecilik. Biz şimdi bu rantiyeciliği önlemek için uzman çavuşların o, o mümtaz duyguları, içten duyguları sarsılmasın diye tek dernek şu anda, yani tek dernek e, tabiri oluyor. Kamu yararına derneğin kurulmasını sağladık bin şükür. Benim uzman çavuş camiasına En büyük armağanımdır. Ben oraya gelirim gelmezim, gelmem hiç sorun değil. Ama uzman çavuşların şu anda karşılarında bulabileceği bir muhatap bulabileceği bir dernekleri var. Bu dernek uzman çavuşlara çok şey getirecektir diye umut ediyorum.
Evet. Şimdi e, cevabınız için teşekkür ederim. Bir de tabii az önce size tabii cümlenizin sonuna doğru bahsettiğiniz iki bin sekiz yüz kırk yedili kamu yararına olacak olan dernekle alakalı bir ufak değindiniz. Şimdi bununla alakalı bir sorumuz var. Bu derneğin şu anda kuruluş safhatı ne aşamadadır? Onun hakkında bir bilgi verebilir misiniz?
Vallahi Şubat ayında de, e, bu kamu yararına dernek realize oldu. Biz de bundan çok sevinç duyduk. Ancak o günden bugüne kadar işte e, Milli Savunma Bakanlığımız ve Personel Genel Müdürlüğümüz şu anda kurulu vaziyette bulan, bulunan dokuz e, dernekten beşer kişilik liste istedi. Bu beşer kişilik listeyi hazırladılar. E, sayın dernekler e, bir şekilde Milli Savunma Bakanlığı'na ilettiler. Biz bu dokuz kişilik listenin içerisinde karma bir yönetim, e, en azından yönetim kurulu başkanlığı e, anlamında ya da bir kurucu başkanın e, görevlendirileceği ve kurucu başkanın da kendine bir yönetim belirleyeceği, bu, bunun üzerinden gideceğini e, zannediyoruz. Şu anda kuruluş amacına yönelik e, ilerleme devam ediyor. Safahatı devam ediyor. Bu safahat nasıl sonuçlanır bilemiyoruz. Ama e, biz Milli Savunma Bakanlığımızın, Personel Genel Müdürlüğümüzün e, uhdesinde bu derneğin dosyasının beklediğini biliyoruz. Bugün yarın, belki yarından sonra, belki öbür gün, belki e, belki bir ay sonra, belki on beş gün sonra bilmiyorum. Bir realizasyona yönelik bir açıklama yapılacaktır diye umut ediyoruz. İnşallah o bir an önce açıklama yapılır da insanlar, uzman çavuş camiası, bu kahraman camia suistimal edilmekten, kandırılmaktan kurtulur diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Safahatı bu durumda.
Peki bir diğer sorumuz da şu. Zaten bu bahsettiğimiz kamu yararına olan dernekle alakalı tabii kuruluş e, safhatına ilgili bilgi verdiniz.
Evet.
Şimdi bununla ilgili diğer sorumuz şu. E, bu derneğin uzman çavuşlara faydası, yararı ne olacak?
Şimdi biraz önce aslında biraz önce söylediğim bütün e, kelime gruplarında faydasının e, ipuçlarını verdim.
Evet.
Şu anda düşünebiliyor musunuz? Türk Silahlı Kuvvetleri'nde e, kahramanca görev yapan, şehadet mertebesini adeta mesken edinmiş uzman çavuş camiasının on üç tane derneği var yahu. Yani on üç derneği olan bir uzman çavuş camiası her kafadan bir ses çıkıyor. Her kafadan bir ses çıkıyor. Yani birisi diyor ki birisi bir hak alıyor. Örnek veriyorum ya da bir hak gerçekleşiyor. Ben alıyor demiyorum. Bir hak gerçekleşiyor. Ben aldım, ben aldım. Herkes bu yarışın içerisinde. Halbuki kamu yararına bir dernek olsa ne olacak? Bir, en önemli özellik, en önemli özellik. Sorunlarla ilgili Kurumsal manada bir muhatap bulabileceksin. Yani Cumhurbaşkanından tut da Başbakan'a kadar, milletvekillerine kadar, bakanlara kadar bir muhatap bulup resmi olarak ziyaret edebileceksin. Uzman çavuşları bu anlamda sorunlarını derinden ele alan çalıştay düzenleyebileceksin en azından. Yani mesela diyelim ki e, uzman çavuşların beşinci maddesiyle alakalı üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı beşinci maddeyle alakalı bir sıkıntı var. Bu sıkıntıya münhasır bile e, durumun e, el verdiği oranda bir çalıştay düzenleyeceksin. Bu çalıştaya davet edeceğin bakanlar olacak, efendim bürokratlar olacak, siyasiler olacak ve bu çalıştaydan çıkacak rapora göre de o şekilde düzenleme yapılabilecek. Yani kamu yararına dernek, derneğin nasıl ki Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği astsubaylara yönelik, çalışanlara yönelik herhangi bir gayreti olmasa da emeklilere göre yaptığı faaliyetlerde faydası meslekte olan arkadaşlarımıza da dokunuyor. Aynı şekilde, aynı e, TESUD gibi, TEMAD gibi bir muhatap bulabileceksiniz. Düşünsenize, Uzman Çavuşlar Derneği kurulduğu an, kamu yararına kurulduğu zaman uzman çavuşların adı bir anda bütün Türkiye'de duyulacak. Tabii bunun için de ciddi bir lansman gerekiyor. Ciddi bir lansman için de insanların ellerini taşların altına koyması gerekiyor. Kamu yararına derneğin faydası saymakla bitmez. Ama bu ne için geçerli? Rantiyenin peşine düşmeyen, suistimalin peşine düşmeyen. Bakın ben şimdi duyuyorum. Efendim tek dernek istemiyoruz. Niye? Tek dernek istersek, kamu yararına bir dernek istersek olmaz. Niye olmaz? Sebep ne? Açıklaması ne? Bilmiyoruz. Niye? Buna, bunu manipüle edenler kimler? Şu anda on üç tane dernek olup da burada, buradan beslenenler. Yani uzman çavuşların duygularını suistimal edenler ancak ve ancak kamu yararı derneğini istemezler. Biz de bunun önüne geçmek çalışıyoruz. Ben eğer rant peşinde koşsaydım, ben eğer başka bir şeylerin peşinde koşsaydım, en azından özel bir dernek kurulması hasebiyle özel bir dernekten istediğim yalanı atar, insanları kandırabilirdim. Ama bizim amacımız yalan değil. Kurumsallık, kurumsal olsun. Düşünsene, kahraman bir camianın temsilcisisin ama kurumsal değilsin. Ondan sonra geçiyorsun Cumhurbaşkanı'nın kapısının önüne, efendim bağırıyorsun avaz avaz, vızıltı vızıltı. E bu hoş mu? Yakışır mı? Efendim yemekhanelerin kapısından arkasından girip bir bakanla, bir genelkurmay başkanıyla fotoğraf vermek için paçalarına yapışıyorsun. Efendim meclisin köşelerinde bekleyip milletvekilleriyle resim vereyim, efendim işte beğeni alayım, insanlar beni işte alkışlasınlar diye bu tür şebeklikler yapıyorsun. Bunlar hoş şeyler değil. Kurumsallıkta bu yoktur. Sen hiç TEMAD Başkanı'nın ya da TESUD Başkanı'nın böyle bir faaliyete girdiğini gördün mü? Ya biz insan içiniz. İnsanların refahı içiniz. Yani kanunumuzun konforlu hale gelmesini istiyoruz. Kanunumuz konforlu hale gelirse bu işler düzelir. Ben Uzmanlar Derneği UZDER'i ilk kurduğumda birkaç tane motto ürettim. Motto. Motto üretebilecek bir kabiliyete bile sahip değil şu andaki insanlar.
Ulusal güvenliğin sözleşmesi olmaz benim mottom. DİSİPLİNİN yakıtı güven ve disiplindir. Bu benim mottom. Var bir sürü mottomuz. Bu mottoları üretemeyecek kabiliyeti sahip insanlar. O yüzden e, ben diyorum ki kurumsal bir özellik kazanırsak hem Türkiye'de bir anda tanınır hale geliriz hem de sorunlarımız derinden ele alınır. Bunu istemeyen insanlar kesinlikle camiamıza gözünün içerine bakarak söylüyorum. Kamu yararına derneğe istemeyen insanlar kesinlikle sizin e, duygularınızdan faydalanıp sizi suistimal etmeye çalışan insanlardır. Sizi kandırıp sizin üzerinizden rantiye peşinde koşan insanlardır. Bunu bu kadar net söylüyorum.
Peki. Biz şu anda zaten e, merak edilen, yanıtı merak edilen e, başlıca soruları şu anda yanıtlamış bulunmaktayız. E, tabii biz Ankara'da bulunmuş olduğumuz süre e, boyunca bu şekilde videoları atmaya devam edeceğiz.
Evet.
Bir de e, aynı zamanda bu üç bin altı yüz ek göstergeyle alakalı bir e, yani sorumuz da var tabii, onu atlamadan geçmeyelim. Bununla ilgili olarak herhangi bir gelişme var mı üç bin altı yüz ek, ek göstergeyle alakalı?
Şimdi üç bin altı yüz ile ilgili çok net, çok bariz ve çok böyle laflarımı spesifize ederek konuşacağım. üç bin altı yüz ile ilgili üç bin altı yüzü uzman çavuş camiasına vermeyecekler diye bir kelam ettim. Herkes yazıyor. Sen vermeyecekler demiştin başkanım diye. Benim uzman çavuşlara üç bin altı yüz ek göstergeyi vermeyecekler dememdeki kasıt şu. Birincisi, benim vermeyecekler demem sözüm benim bunun verilmesi için mücadele etmeyeceğim anlamı taşımaz. Yani üç bin altı yüzü vermeyecekler zannı olsa bile verilmesi için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Göstereceğim de. Ziyaretlerim var. İnsanlar diyor ki ya bunları diyor şunu yap diyor. Yazıyor adam koltuktan. Kardeşim biz gidiyoruz milletvekilleriyle ve ilgili bakanlarla zaten gerekli görüşmelerimizi yapıyoruz. Benim tek eksiğim şu. İnsanların kö- gözüne kör, kör sokup da on beşlerine yakın İBAN atmıyorum. Bunu yapmıyorum. Yapmaktan iptal ediyorum. Bu, bu ayıp bir şey ya. Sen ben bir şey yaptım bunu karşılığını vereceksin demek kadar kötü bir şey var mı? Ben bir şey yaptım bunu karşılığını ver kardeşim. Hemen İBAN at. Hemen bilmem ne para iste. Ya insanlar şimdiye kadar bunu yaptılar insanlara. Ve zenginleştiler. Ben biliyorum ki şimdiye kadar uzman çavuşları bu vesile dolandıran insanlar çok. Trilyonlarca lira para, para, para gitti. Niye? Karşıdaki arkadaşımız kanundan dolayı biraz eksiklik hissediyor. Bu eksikliği tamamlamak için diyor ki kardeşim bu benim için yiğidim aslanım diyor bana diyor. Bunu yapıyor. Resim çekilmiş diyor. Göndereyim beş yüz lira, göndereyim bin lira. Ne yapıyor? Trilyonlar gidiyor. Biz onun peşinde değiliz. üç bin altı yüz ek göstergeye gelince çok net ifade ediyorum. Ben mecliste olsun, e, bürokraside olsun görüşmelerimde benim de kendime saklayacağım bazı şeyler var. Buna münhasır benim bildiğim şeyler var. üç bin altı yüz ek göstergeyi uzman çavuşlara vermeyeceğim dememdeki kasıt şu. üç bin ek göstergeyi hatırlayın. üç bin ek göstergeyi uzman çavuş camiasına hediye eden Uzder'dir.
Yakup Toprak'tır. üç bin ek göstergeyi, iki bin iki yüz ek gösterge hayalken üç bin ek göstergeyi uzman çavuş camiasına hediye eden, armağan eden Yakup Toprak'tır. üç bin ek göstergeyi bile büyük bir meşakkatle aldık. Büyük bir gayretle aldık. Hatırlayın lütfen. üç bin altı yüzü niye vermeyecekler diyorum. Ama verilmesi için de gayret ediyorum. Niye ters bir oran yaratıyorum burada? Ters bir oran. Vermeyecekler derken insanların vermesiyle alakalı çalışmalar yapıyorum. üç bin ek, niye? üç bine üç bin altı yüz ek göstergeyi bütün camiaya vermek zorunda. Bütün uzman çavuşlara verecek. Yani uzman jandarmasını uzman çavuşunu ayırmadan. Niye? Uzman jandarma, uzman erbaş aynı statünün insanlarıdır. Aynı gülün dallarıdır. Uzman çavuş ve uzman jandarmalar aynı gülün dallarıdır. Silahlı kuvvetlerde. Ayrılamazlar. İkisi de bir tanesinin sekizinci maddesi, bir tanesinin yedinci maddesi zaten tanıyı koyar. Erbaşların yaptığı görevleri yapardır. Hem uzman jandarma hem uzman çavuşa. Kanunu ben çıkarmadım. Kanunu orada sarih. Verecekse bile herkese birden verecek. Bunun gayretindeyiz. Bunun alınması için çalışma içerisindeyiz. Bir kere bunu söyleyeyim. Bildiğim şeyler var deyince, bildiğim şeyleri de burada paylaşma gibi bir lüksüm yok. Ona münhasıran ben bunu çok büyük bir gayretle istememiz lazım. Verilmesi gerekir diyoruz. Bakın imama verilmiş, öğretmene veriliyor. Ee, şu anda realize olan bir üç bin altı yüz yok. Mayıs ayında sonuçlanacak diyorlar. Mayıs ayında Sayın Bakan'ın açıkladığı gibi sonuçlanacak diyorlar. İnşallah uzman çavuş camiasına, bakın hiç uzman jandarma ve uzman erbaşı ayırmadan söylüyorum. Uzman çavuş camiasına böyle bir teveccüh gösterilir ve üç bin altı yüz ek göstergede bize realize olur. Uzman çavuşlara realize olur. Onu söylüyorum. Uzman çavuş camiasına üç bin altı yüz verilmesi için elimden gelen eforu, elimden gelen gayreti gösteriyorum. Bir kere bunu söyleyeyim. Ama e, çok umutkar olmamak gerekiyor. Bakın bütün camiaya söylüyorum. Çok umutkar olmamak gerekiyor. Umudunuzdan şu ana kadar insanları beslendirdiniz. Umudunuzdan şu ana kadar insanları besleye besleye bir hal oldunuz. Adam gidiyor diyor ki ben diyor İçişleri Bakanı'nı gördüm, hı dedi. Ben Jandarma Genel Komutanı'nı gördüm, he dedi. Ben şunu gördüm, hı dedi. E ne oldu? Gelsin paralar. Bunlara girmeyin. Çok umutlanmayın. Çok büyük umutlarınız olursa hayal kırıklığınız çok yüksek olur. O yüzden umudunuzu taze tutun ama çok büyük bir umut içerisine girmeyin. Yine söylüyorum. Bu kadar da net. Hiç kimse de size konuşmaz. İnsanlar gidiyorlar. Ne yapıyorlar? İşte senin neyin var? Hedefinde üç bin altı yüz var. Ben üç bin altı yüz ile ilgili gayret ediyorum kardeşim. Gönder bana para. Ben üç bin altı yüz ile ilgili şunu yapıyorum kardeşim. Ben gerçeğini biliyorum. Ben kimlerin sana ne cevap verdiğini, kimlerin bu konuda potansiyel taşıdığını, kimlerin bunun realize edip etmeyeceğini çok iyi bilen bir insanım. Ben buna göre söylüyorum. Umudunu çok yüksek tutma. Sevgili kardeşim, hem uzman jandarma kardeşlerime hem de uzman çavuş kardeşlerime buradan aykırıyorum. Kendinizi kullandırtmayın. Kendinizi kandırtmayın. Bunlara lütfen dikkat edin. Bunların önüne geçmek için bazı dernekler var. Uzder onun için var.
Yakında inşallah kamu yararına dernek de realize olur da ondan sonra insanlar ciddi bir dernekte karşı karşıya gelirler. Şimdiye kadarki bütün suistimaller, bütün kandırmacalar, bütün e, dolandırmacalar yok olur gider. Amacımız bu.
Evet.
Evet.
Evet. Az önce dediğimiz gibi e, yani merak edilen başlıca soruların e, yanıtlarını biz bu videoda aktarmaya çalıştık sizin de aracılığınızla. Biz tabii Ankara'da bulunmuş olduğumuz süre boyunca bu şekilde videolar yapmaya devam edeceğiz. Ee, sizin de tabii son bir şekilde yani son eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Ee, son olarak yani tavsiyeleriniz falan var mı?
Şimdi bugün yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihi.
yirmi, düzeltin, yirmi yedi Nisan.
Ee, hem yirmi yedi mi?
yirmi yedi bugün.
yirmi yedi mi? yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihi. Hem e, Kadir Gecesi hem de e, kutsal bir Ramazan ayı dolayısıyla ben uzman çavuş kardeşlerime son olarak şunu söylemek istiyorum. Kendinizi adeta kullandırtmayın. Kesinlikle kendinizi suistimal ettirmeyin. İnsanlar sizlere alışmışlar. Bir şey vaat edip ayın on beşine geldiğinde İ B A N paylaşmaktan bir hal olmuşlar. Bakın Uzmanlar Derneği'nin safahatına biz şu anda derneğe çok gidemiyoruz bile. Niye? Doğruları söylediğimiz için onuncu köyde sesleniyoruz insanlara. Hep doğruları söyledik. Hep doğruları söyledim. Şu anda elektriğimiz, suyumuz bile gitmesin diye derneğe gidemiyoruz. Düşünün bir kere. Derneğe gidemiyoruz. Şu anda işte internetimizden tut da elektriğimize kadar her şey kesik. Kesik. Bunu söylemekten de imtina etmiyorum. Bundan mahcup olması gereken ben değilim. Bundan mahcup olması gereken bizim şimdiye kadar emek verdiğimiz insanlardır. Bu kadar net söylüyorum. O yüzden kendinizi kullandırtmayın. İnşallah uzmanlar şey yeni e, Temuzet diye adlandırayım. Çünkü ismi ona tekabül ediyor. Temuzet'te kurulduğunda inşallah bütün bu suistimallerden, bütün bu kandırmalardan insanlar kurtulacak. Derken sizleri vata, e, şunu söylemek istiyorum. Mavi vatanda, e, ana vatanda, gök vatanda görev yapan bütün uzman çavuş kardeşlerimi, yurt içinde ve yurt dışında olanları e, bütün bir, büyük bir tazimle selamlıyor. Onları Allah'a emanet ediyorum. Aileyle birlikte mutlu mesut bir yuva e, niyaz ediyorum. Allah sağlık sıhhat versin, ayağınıza taş değdirmesin diyorum. Kapatırken.
Peki. Biz de şimdiden e, tüm Müslüman aleminin Kadir Gecesi'ni tebrik ederiz. E, bayramını, bayramlarınızı tekrar tebrik ederiz.
Evet.
Bir sonraki videomuz tabii ki gerçekleşmiş olduğu vakit sizi de bu şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız.
Evet.
İyi günler.
Yakup Toprak Uzder kanalına lütfen abone olunuz. Twitter'dan takip ediniz, Instagram'dan takip ediniz. İstirhamımız bu.